Herkese merhabalar. Bu dersimizde eğer fonksiyonu ile ilgili örnekler yapacağız. Ekranda gördüğümüz tablo öğrencilerin haftanın 7 günü boyunca çözdükleri toplam soru sayılarının istatistikleridir arkadaşlar. Öncelikle günlük ortalama soru sayısını hesaplatacağız. Daha sonra öneri alanını hesaplatacağız. Böyle tablolarda arkadaşlar ne yapıyorduk? Listedeki ilk öğrenci için tablomuzu gerçekleştirip kulağından tutup aşağı çekme yöntemini uygulayacağız. Günlük ortalama sayısını ortalama dediği için ortalama formülüyle hesaplayabilirsiniz. Bedirhan Efe isimli öğrenci için çözülen soru sayıları B2 hücresinden H2 hücresine kadar olduğu için bu aralığı belirttiğimde Enter'a bastığım zaman bu öğrencinin, Bedirhan Efe isimli öğrencinin bir hafta boyunca çözdüğü sorulara göre günlük çözdüğü ortalama soru sayısını buldurabilirsiniz. Kulağından tutup diğer hücrelere uyguladığınız zaman da diğer öğrenciler için de geçerli olan sonuçları bulursunuz. Şimdi soru cümlesinde bize ne diyor? Öneri alanı günlük ortalama soru sayısına göre hesaplanacaktır. Yani eğer günlük ortalama soru sayısı 230'dan küçükse daha fazla soru çözmeli yazacak. Eğer küçük değilse soru sayısı yeterli şekilde yazacak. Şimdi arkadaşlar bunu ilk olarak cümle kurma yöntemiyle gerçekleştirmeye çalışalım. Cümle kurma yöntemimizde eğer, ise ve değilse kelimelerini kullanmak zorundaydık ve eğerle ise arasına bir karşılaştırma ifadesi yazmam gerekiyordu. Bakın zaten soru ifadesinde, yani istenen ifadede bana bunu söylüyor. Eğer günlük ortalama sayısı 230'dan küçükse. Günlük ortalama sayısı nerede yazılı? Bedirhan Efe için dikkat alıyorum. I2 hücresinde. O zaman şöyle diyebilirim. Eğer I2 hücresindeki sayı 230'dan küçük ise, bakın eğerle ise kelimelerini kullandım arkadaşlar. Karşılaştırma şartlarına göre I2'yi yani günlük ortalama soru sayısını ve 230 sayısını karşılaştırıyorum. Cümlemde küçük ise dediği için de operatörüm küçükse operatör olmalı. Peki 230'dan küçükse ne yazmasını istiyoruz? Daha fazla soru çözmeli yazmasını istiyoruz. Bir de değilse kelimesini kullanmam gerekiyordu. Değilse ne yazmasını istiyoruz? Soru sayısı yeterli yazmasını istiyoruz. Bizim cümlemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer cümlesinin genel kalıbı sağ tarafta verdiğim şekilde eğer parantez açıyorum, karşılaştırma ne yazılacak ne yazılacak alanlarının arasına noktalı virgüller koyarak cümlemi oluşturuyorum. Bakın burada eğer ile ilk noktalı virgül arası karşılaştırma alanı bende zaten belli. I2 230'dan küçükse o zaman cümlemi bu şekilde yazıyorum. Eğer I2 hücresindeki sayı 230'dan küçük ise. Şimdi birinci noktalı virgülle ikinci noktalı virgül, birinci noktalı virgüle ise dedik, ikinci noktalı virgüle değilse dedik. O zaman bu iki noktalı virgül arası ise ile değilse arasındaki ifadem olacak. Yani burada ne diyor? Bakın ise ile değilse arası daha fazla soru çözmeli.
İkinci noktalı virgülden sonrası ise değilseden sonrası demiştik. Soru sayısı yeterli. Bakın cümlemizi bu şekilde yazdım. Bu cümleyi yorumlarken şöyle yapıyoruz. Birinci noktalı virgülü ise ikinci noktalı virgülü değilse olarak okuyorum. Eğer I2 hücresindeki sayı yani günlük ortalama soru sayısı 230'dan küçük ise daha fazla soru çözmeli yaz. Değilse soru sayısı yeterli yaz. Yani benim alt tarafa kurmuş olduğum cümlenin normal Excel formatı bu şekilde olmalı. Enter tuşuna bastığınız zaman 356 soru olduğu için 230'dan büyük olduğu için soru sayısı yeterli diyecektir. Kulağından tutup aşağı çektiğinizde de diğerlerine dikkat ediyorsanız tamamı 230'dan küçük. Dolayısıyla daha fazla soru çözmeli yazıyor. Örneğin Emrullah Duman'ın çözdüğü soru sayılarını artıralım arkadaşlar. Ortalamasını artıralım. Bakın pazartesi günü 300 soru çözdüğünde bu öğrencinin ortalaması 231 yapıyor. Dolayısıyla 230'dan büyük olduğu için otomatik olarak soru sayısı yeterli şeklinde dönüştürüldü. Birinci yöntemimiz cümle kurma yöntemiyle. Yani bizim eğer ise değilse içeren cümlemizi kurduğumuz zaman sorunumuzu çözebiliyoruz. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar tablo oluşturma yöntemi. Tablo oluşturma yönteminde ne yapıyorduk? Bizim bir karşılaştırma ifademiz oluyordu. Onu yazıyorduk. Zaten karşılaştırma ifadeleri hep aynı olacak. I2 hücresindeki sayı 230'dan küçükse dedik. Yani öğrencinin çözmüş olduğu soru sayısı, ortalama soru sayısı 230'dan küçükse diye yazdık. Ne yazılacaktı arkadaşlar? Daha fazla çöz yazacak. Alt tarafa ise üstteki karşılaştırmanın operatörün tam tersini yazmamız gerekiyor. Yani I2 küçükse 230 yazdık. Küçükse operatörünün tam tersi büyükse veya eşitse. Dolayısıyla I2 büyükse veya eşitse 230 diyorum. Ne yazması gerekiyor arkadaşlar? Soru sayısı yeterli. Eğer ki ben üstteki cümleye birinci satıra göre cümlemizi yazmak, eğer cümlemizi yazmak istiyorsam ne yapacağım? Birinci bölüm karşılaştırma ifadesi I2 küçükse 230. İkinci bölüm yazılacak ifadesi hemen onun yanındaki daha fazla soru çöz. Üçüncü bölümümüz ise diğer satırın sağ tarafı yazılacağı, yani soru sayısı yeterli. Bakın birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm şeklinde. Eğer I2 230'dan küçükse daha fazla soru çöz, değilse soru sayısı yeterli. Tam tersini yapabilirsiniz. İkinci satıra göre de çözebilirsiniz. İkinci satıra göre çözdüğünüz zaman birinci bölümümüz I2 büyükse veya eşitse 230. Ne yazacak? İkinci bölümümüz soru sayısı yeterli ve daha fazla soru çöz de üçüncü bölümümüz olacaktır. Bunları ilgili yerlere yerleştirdiğiniz zaman yine formülünüz geçerli olacaktır. Aynı sonucu verecektir. Bakın bunun da uygulamasını yapıyorum. Formülümüzü yazdım. Ekranda gördüğünüz şekilde yazdıktan sonra Enter tuşuna bastığınız zaman soru sayısı yeterli yazdığını göreceksiniz. Bir önceki örneğimizde I2 küçükse 230 diye yazmıştık. Bu örneğimizde ise I2 büyükse veya eşitse 230 yazdık. Kulağından tutarak aşağı doğru çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi Bedirhan Efe'de ve Emrullah Duman'da soru sayısının yeterli olduğu, diğerlerinde ise daha fazla soru çözmesi gerektiği yazılı olacaktır. Bir diğer yöntemimiz ise Burada küçükse ve büyükse ifadeleri olduğu için sayı doğrusu yöntemini kullanabilirsiniz. Sayı doğrusu yönteminde bir tane sayı doğrusu çiziyorduk ve ortasına bir odak noktası belirliyorduk. Soru yapımıza baktığınız zaman öğrencinin ortalaması 230 sayısından küçükse veya değilse şeklinde bir cümle olduğu için bizim odak noktamız 230 olmalı. Peki sayı doğrusuna göre 230'dan küçük olan alan neresi oluyor arkadaşlar? Ekranda işaretlemiş olduğum alan 230'dan küçük olan alandır. Eğer 230'dan küçük veya 230'a eşit deseydi bu sarı noktayı da kutucuk içerisine alacaktım. Dikdörtgeni şu şekilde uzatmış olacaktım. Ama 230'dan küçük olması durumunu söylediği için bu şekilde yazdım. Şimdi bu kutucuğun üzerine yine karşılaştırma cümlemi yazmam gerekiyor. Şimdi ortalama soru sayıları I2 hücresinde yazılı olduğu için I2 230'dan küçükse, bakın zaten I2 bizim sayı doğrumuz I2 sayısını gösteriyor. I2'nin içerisindeki değeri gösteriyor. Dolayısıyla I2'nin küçük olduğu değer burasıdır. O yüzden buranın üzerine I2 küçükse 230 yazdım. Bu durumdayken ne yazması gerekiyor? Daha fazla soru çöz demesi gerekiyor. Değilse, yani diğer taraflarda ise soru sayısı yeterli demesi gerekiyor. Şimdi bunu eğer yapısına yerleştirdiğimiz zaman birinci bölümümüz karşılaştırma ifademiz. Karşılaştırma ifademiz I2 küçükse 230, bunu yazdık. Hemen bu karşılaştırmanın altında ne yazıyor? Daha fazla soru çöz. Onu ikinci bölüme yazdık. Üçüncü bölüme ise diğer yazılması gerekeni yazıyoruz. Eğer I2 230'dan küçük ise daha fazla soru çöz. Değilse soru sayısı yeterli yaz. Bu ifadeyi de aynı şekilde formülünüze yazarsanız formülünüzün çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Bir diğer örneğimizde bu tabloda bir kırtasiyeden alınan ürünler listelenmiştir. 5 parça ürün alınmış. Ara toplam alanı arkadaşlar birim fiyat ile adetin çarpımıdır. Önceki örneklerimizde yapmıştık. Birim fiyattan yani 6 liradan toplamda kaç tane almış? 10 tane almış. Biz yine ilk satırdaki bilgi için yapıyoruz. Defter için yapıyoruz. B2 çarpı C2 formülünü uyguladım ve kulağından tutup aşağı çektirdiğiniz zaman ara toplamları yazılacaktır. Şimdi KDV oranı belli bir formüle göre yazılıyor. Neye göre yazılıyormuş? Herhangi bir ürünün toplam tutarı, yani ara toplam kısmı 100 liradan küçük ise KDV oranı 10 olacak. 100 TL'ye eşit veya büyük ise 18 olacak. İsterseniz doğrudan eğer cümlesiyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer neye göre ürünün ara toplamı, toplam tutarı hangi hücrede yazılı? D2 hücresinde yazılı. D2 hücresindeki sayı 100'den küçük ise ne yazması gerekiyormuş? KDV oranı 10 olmalıymış. 10 yazması gerekiyormuş. Değilse ne yazması gerekiyormuş? 18 yazması gerekiyormuş. Normalde yazmamız gereken eğer cümlesi budur arkadaşlar. Bunu normal eğer kalıbına yerleştirdiğiniz zaman eğer ile ise arasını birinci bölüme yazıyorduk. İse ile değilse arasını ikinci bölüme yazıyorduk. Değilseden sonrasını ise üçüncü bölüme yazıyorduk. Bakın altta verdiğim cümlenin normal ifadesi, Excel ifadesi hücrenin içerisinde yazdığım formüldür. Şimdi dikkat ediyorsanız burada 60 TL 100 liradan küçük, dolayısıyla KDV oranı 10 olarak belirlendi. Ama 120 TL 100 liradan büyük olduğu için KDV oranı 18 olarak belirlendi.
Dilerseniz aynı işlemi tablolama yöntemiyle de yapabilirdiniz. Karşılaştırma ifademiz neydi arkadaşlar? D2 hücresindeki sayının 100'den küçük olması veya olmaması. Bakın D2 sayısı 100'den küçük ise ne yazacaktı? 10 yazacaktı. Şimdi alt taraftaki ifadeye ne yapıyorduk? Aradaki karşılaştırma operatörünün tam tersini yazıyorduk. D2 küçükse demiştik. Bu sefer de küçüksenin tam tersi büyükse veya eşitse 100 olarak yazıyorum. Bu durumda ne yazılması gerekiyormuş? 18 yazılması gerekiyor. Bakın iki tane formül verdik. Eğer birinci satıra göre yazdığımız zaman D2 küçükse 100 birinci bölüm, 10 ikinci bölüm, 18 üçüncü bölüm. Alt satıra göre yazarsanız D2 büyükse veya eşitse 100, 18 ikinci bölüm, 10 üçüncü bölüm olacak şekilde yazabilirsiniz. Şimdi burada alt satırda bulunan formülü hücremize uygulayalım. Bakın formülümüzü aynen bu şekilde yazdıktan sonra eğer D2 büyükse veya eşitse 100, 18 değilse 10 olarak yazdım. Enter'a bastığımda yine aynı sonucun verildiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Ara toplamı 100'ün üstünde olanlarda 18, altında olanlarda 10 olacaktır. Bu işlemleri yaptıktan sonra KDV tutarımız nasıl belirleniyor? Yüzde hesaplama isimli videomuzu izlerseniz daha detaylı görebilirsiniz. KDV tutarı ara toplamın yüzde KDV oranı kadar, yani eşittir ara toplam yüzde ifadesini alırken ne yapıyorduk? Oranla beraber çarpıp yüzde işaretini koyuyorduk. Burada 10 yazmamamın sebebi 10 sayısının değişken olabileceği. Yani buradaki ara toplam ifadesi 100'ün üzerine geçtiği zaman bu otomatik 18 olacağı için doğru hesaplama yapılabilmesi, mantık hatası yapmaması için ben bu 10 değerini hücrenin içerisinden aldırdım. Enter'a bastığım zaman 6 TL KDV'nin olduğunu göreceksiniz. Ödenecek kısmı ise ara toplamla KDV tutarının toplamı olmalı. Ara toplam burada, KDV tutarı burada. Enter'a bastım, 66 lira. Şimdi bakın tüm hücrelere uyguladığımızda KDV tutarlarını da ara toplamlara ekledi ve sonucu gösterdi. Burada toplam alanlarında ise yapmak istediğimiz şey ara toplamların toplamını buraya, KDV tutarlarının toplamlarını buraya, ödeneceklerin toplamlarını buraya yazdırmak istiyorum. Dolayısıyla şöyle bir fonksiyon kullanabilirim, topla fonksiyonunu. Bu sayıları topla diyebilirim. Bakın formülümüzü yazıp Enter'a bastığımız zaman 380 toplamını verdi. Kulağından tutup sağ tarafa çekerseniz diğer hücreleri de yazılacaktır. Ancak tabi KDV oranını toplama gibi bir durumumuz söz konusu olmadığı için onu siliyorum. Bu müşteri işte ara toplamı 380, KDV tutarı 55 lira olan ve toplamda 435 lira ödemesi olan bir harcama yapmış durumdadır arkadaşlar. Üçüncü tablomuz özel bir hastanenin kayıtlarını göstermektedir. Bu hastanede kayıt ücreti diş polikliniğinde %30, diğer polikliniklerde 40 olarak belirlenmiş. Arkadaşlar aşama aşama gitmek gerekiyor. Yapa yapa gitmek gerekiyor. Şimdi şu cümleye bakarsanız diş polikliniğinde 130, diğer polikliniklerde ise 40 TL.
Arkadaşlar ben buraya yazılacak ücreti poliklinik alanına bakarak değerlendiriyorum. Bu hasta eğer poliklinik olarak diş polikliniğine gelmiş ise buraya 130. Eğer ki diğer polikliniklere gelmişse 40 yazmasını istiyorum. Bu cümleyi şöyle toparlayabilir miyiz? Eğer bu hastanın gelmiş olduğu poliklinik yani B2 hücresi diş ise diyebiliriz. Veya bu hastanın kayıtlarında poliklinik alanında diş yazıyorsa diyerek yazabiliriz. Şimdi cümlemizi şöyle kurabiliriz bakın. Eğer, tabi böyle yine çok satırlı tablolarda ilk satıra göre yazmam gerekiyor formülü. Eğer hastanın geldiği poliklinik B2 hücresinde yazılı, cümleyi bu şekilde başlatabilir miyim? Evet, başlatabilirim. Çünkü bu hastanın hangi polikliniğe geldiği poliklinik alanında yazıyor. Şimdi dikkat ederseniz burada B2 hücresinde diş yazıyorsa diyor. Yazıyorsa, aynıysa gibi ifadeler neydi? Eşitlik belirtiyordu. Dolayısıyla bizim karşılaştırma operatörümüz eşitse olmalıydı. Cümlemi yazmaya devam ederim. B2 hücresinde diş yazıyorsa zaten ben kayıt ücretinin formülünü yazıyorum. C2 hücresinin formülünü yazıyorum. Ne yazması gerekiyormuş buraya? 130 yazması gerek. Değilse 40 olarak belirliyorum. Bakın benim cümle yapım bu şekilde olmalı. Bunu eğer kalıbına, normal bildiğimiz kalıba koymaya çalışırsak B2 hücresinde diş yazıyorsa, bakın B2 hücresinde diş yazıyorsa ifadesini bu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. 130 değilse 40 şeklinde yazdığınız zaman bu formülün doğru olarak çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu formülü yazdığınız zaman şu an 40 yazıyor. Çünkü poliklinik alanı boş arkadaşlar. Buraya diş yazdığınız zaman ve enter'a bastığınız zaman otomatik olarak kayıt ücretinin 130 olarak güncellendiğini görebilirsiniz. Yine bunun kulağından tutup aşağı doğru çektiğinizde diğerlerinde 40. Çünkü diğerlerinde diş yazmıyor. Oraları da dolduralım. Bakın dişte 130, diğerlerinde 40 olarak hesaplanıyor. Dilerseniz bu şekilde cümle kurma yöntemini bu cümleyi hazırladıktan sonra kullanabilirsiniz. Bir diğeri, şimdi burada bir eşitlik söz konusu. Yani poliklinik alanında diş yazması yazmaması söz konusu. Eşitlik durumu söz konusu olduğu için dilerseniz kutu oluşturma yöntemiyle de gerçekleştirebilirsiniz. Bakın benim koşulum nedir arkadaşlar? Yani karşılaştırma ifadem poliklinikte diş yazması. Eğer poliklinikte diş yazıyorsa ne yazacak? 130. Poliklinikte diş yazmıyor da başka bir şey yazıyorsa 40 yazacak. Yapacağım tek şey böyle 3 tane kutuyu koymak. Sıralamada da eğer kalıbında da birinci bölüme yeşil kutuyu, ikinci bölüme mavi kutuyu, üçüncü bölüme de kırmızı kutuyu yazmak olacak tek yapmam gereken. Bakın kalıbına oturttuğunuz zaman eğer B2'de diş yazıyorsa, B2 hücresiyle diş kelimesi aynıysa 130, değilse 40 yaz şeklinde formülünüzü oluşturabilirsiniz. Tablo oluşturma yöntemiyle nasıl gerçekleştirebiliriz? Yine karşılaştırma ifademizi mecburuz yazacağız. B2'de diş yazıyorsa 130 dedik. Şimdi alttaki satıra ne yapıyorduk? Aradaki karşılaştırma operatörünün tam tersini yapıyorduk. B2'de diş yazmıyorsa demek. Bakın B2 eşit değilse dişe demek. Ne yazması gerekiyordu? 40 yazması gerekiyordu. Bu iki formülü kullanarak da işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Az önce hücreye yazmış olduğum formül üstteki formüldü. Bakın alttaki formülü de hücremize yazalım. Aynı sonuçların verildiğini göreceksiniz arkadaşlar. Enter tuşuna bastığım zaman 130 değerini göreceksiniz. Kulağından tutup aşağı doğru çektiğiniz zaman da diğerlerinin 40 olduğunu göreceksiniz. Örneğin buradaki herhangi bir tanesi diş olarak değiştirilirse otomatik olarak onun kayıt ücreti de 130 olarak değişecektir. Şimdi vergi tutarını hesaplayalım. Vergi tutarı aynı şekilde bu sefer dahiliye polikliniğinde kayıt ücretinin %6'sı, diğer polikliniklerde %18'i. Yine bir kişinin dahiliyeye gidip gitmediğini polikliniğine bakarak algılıyorum. Burada yapılan hata şu: eğer B5 eşittir dahiliyesi yazmak. Çünkü dahiliye burada yazıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şuradaki satırlar bizim için yoktur. Bunları kullanmayacağız. Kullandığımız formülde sadece şu kısımları kullanacağız. Buradaki hücreleri kullanacağız. Şimdi şöyle diyebilirim. Şöyle bir cümle oluşturabilirim. Eğer poliklinik alanında yani B2 hücresinde dahiliye yazıyor ise ne olacakmış bakın. Kayıt ücretinin %6'sı. Kayıt ücreti nerede yazılı? C2 hücresinde yazılı. C2'nin %6'sını yaz. Değilse C2'nin %18'ini yaz. Formülümüz bu şekilde olmalı. Bunu uyguladığınız zaman, hücrenin içerisine yazdığınız zaman arkadaşlar, tabi başına eşittir koymak şartıyla Enter tuşuna bastığınızda vergilendirme de gerçekleştirilecektir. Ödenecek tutarımız ise kayıt ücretiyle vergi tutarının toplamı olmalıdır. Kulağından tutup aşağı tarafa aşağı hücreleri de uyguladığınızda da ödenecek tutarları da hesaplattırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu dahiliye polikliniğinde kayıt ücretinin %6 alınmasını kutu yöntemiyle gerçekleştirelim. Poliklinik eşittir dahiliye ise, yani B2 hücresi dahiliyeye eşitse ne yazacak? C2'deki kayıt ücretinin %6'sını yazacak. Eşit değilse ne yazacak? C2'deki kayıt ücretinin %18'ini yazacak. Ne yapıyorduk? Üçünü yan yana, önce yeşil, sonra mavi, sonra kırmızı, yukarıdan aşağı, soldan sağa doğru yazdık. Ve eğer kalıbımızı oturttuğumuzda eğer B2 hücresinde dahiliye yazıyorsa C2'nin %6'sını buraya yaz. Dahiliye yazmıyorsa C2'nin %18'ini buraya yaz şeklinde bir formül oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.